Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün Continuum'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. En son ne yaptığıma dair en ufak bilgim yok çünkü bayağı aradan uzun bir zaman oldu. En son ne yaptım hatırlamıyorum bile. Şimdi e, miner'ımız bildiğiniz gibi pek çalışmıyor çünkü elektrik yetmiyor. Buna güzel bir elektrik kaynağı bulmamız için arkadaşlar. E, şimdi benim aklımda bir şey var. O da şu. Şey yapmak. Odun farmı yapmak. Bir odun farmını yapacağım. Yaptığım odun farmına arkadaşlar ee, o odunları kömüre dönüştüreceğim bir sistem yapacağım. O sistemi yaptıktan sonra o kömürlerle de generator yapıp, tabi bunları da kullanmayı düşünüyorum. Bunları da, bunlardan da birazcık yapmayı düşünüyorum. Generator yapıp kömür üreteceğim. Evet, generator yapıp o kömürleri odunlardan kullanılan kömürleri kullanacağım burada arkadaşlar. Ee, öyle yapmayı düşünüyorum. Yani elektrik sistemimizi öyle karşılayacağız. Odun kaynağımızı oradan karşılamayacağım maalesef. Odun kaynağı için yeni bir odun sistemi yapabilirim. Ama oradaki bütün odunlar kömüre dönüşüp kömürden de elektriğe dönüşecek. Evet. Şimdi yani şimdilik sistemim bu. Yani bayağı bir düşündüm ama bunu bulabildim. Spawner yapmaya kalksam spawner çok zahmetli iş. Ee, olmaz. Yani yok abi, yapamam spawner. Düşündüğüm spawner yok. Düşündüğüm spawner modu yok. Daha doğrusu. O olsaydı biraz daha iyi olacaktı ama düşündüğüm spawner modu olmadığı için maalesef onu yapamam ben. Ee, bir X P ile çalışan bir spawner vardı. Ama o spawner gözükmüyor. Bu spawner var ki bu spawner benim sevdiğim spawnerlardan biri değil. Neyse ee, işte o arkadaşlar. Niye böyle gözüküyor ya?
Neyse. Ee, işte onu yapacağım arkadaşlar. Görev sistemine baktım. Öyle bir şey yok galiba. Ya da var da ben mi görmüyorum? Bakacağım şimdi. Onu yapabilecek miyim bakacağım. Yapamazsam başka bir şey düşüneceğim. Veya modda ilerleyeceğim. Daha doğrusu şeyde. Ama o yok yani. Onu eklemeler. Bildiğim kadarıyla. Evet. Evet, bildiğim kadarıyla o eklenmemiş. Şimdi o şeyi yapacağım arkadaşlar. Tamam, o doğru, onu yapacağız. Onda bir sorun yok. Ama onları taşımam için benim Ender Chest'e ihtiyacım var. Ki Ender Chest ta burada. Yani evet. Ender Chest orada. Metal Reviser bu değil, bu değil, bu değil, bu değil abi, bu değil. Trans yazarım bir, bir dakika. Yok. Yok. Yani Assembler değil, neydi? Tesseract. Tesseract yok. Yani e, onu nasıl taşıyacağım bilmiyorum. Ender Chest'i açmam lazım. Ki onu açmak bayağı bir zahmetli olacak. Çünkü oradaki gördüğünüz yani o buradaki şeyleri yapmak zor arkadaşlar. Buradaki şeyleri yapmak çok zor. Bunun bir tanesi çok fazla elmas ve zümrüt harcıyor. Bize bundan istiyor. Öncelikle Fluid Transformer yapmamızı istiyor. Fluid Transformer yaptıktan sonra Resonant Ender istiyor bizden. Yani durumlar bu arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım? Öncelikle şunu yapayım ben size, şunu söyleyeyim ben size. Şimdi ben bu şey için, yani odun farmı için ben şey yapabilirim. Mesela buraya wood yazdığınız zaman bunun için ben şey vermiyor galiba. Resource pack veriyor mu diyecektim de vermiyor galiba.
Bu arkadaş vermiyor mu? Dur bunu sağ tıkla. Odun yok, tamam, güzel. Yani o verir diye düşündüm ama o vermedi. Şu diğer serimlere bakalım. Gerçi fark etmiyor. Yükseltsem bile aynı. Ve e, şimdi dediğim gibi ya Steve Carts'a başvururum arkadaşlar. Ya da farm şeye başvururum. Ama ben aynı zamanda odunları eritmek de istiyorum ve eritmek için ayrı bir sistem yapmak istemiyorum. Steve Carts'ta e, Steve Carts'ta aynı zamanda bir ısıtıcı olması lazım. Odundan şöyle bir eriye eritebilen bir ısıtıcı. Tabi onu bulmak zor. Ha, smelter, evet. Isıtıcı burada. Bu craft table'ları boş ver. Ha, Advanced Smelter da yapabiliriz. Daha iyi olur hatta Advanced Smelter. Yani bunları yapmak değişmemiş yapılışları. Bunların yapılışları aynı. Oyun bize ufak bir kolaylık sağlamış. Farm blokların yapılışları aynı olmayabilir bu arada. Bu ne yapıyormuş? Thermal Engine ile çalışıyor diyor. Bu öyle bir şey yok değil mi bunda? Yok, tamam. Tamam. İzin var diyor. Tamam. Ee, evet. Yani şu anlık durum o. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Öncelikle bu şeyi yapacağız güzelce ve başlatacağız. Ama aynı zamanda benim zamanım kısıtlı arkadaşlar. Onun için şu an konuşarak zamanımı boşa harcıyorum. Onun için hemen başlayalım. Öncelikle bu moda başlamak için öncelikle bize cart, cart, cart assembler lazım. Ee, bunun için bize e, oyun sesi az gelebilir. Şunu bir açayım birazcık. Redstone'ların hepsini al ya. Glowstone da al abi. Burada demirler ısınıyor muydu? Demirleri ısıtmıştım sanki ben ama. Biraz demir topladım bu arada video girişinde ve e, video girmeden, video şey yapmadan önce, bölüm arası daha doğrusu, nasıl bir elektrik sistemi kurabilirim diye düşünüyordum.
Şimdi bu, bu, bu bundan yeter diye düşünüyorum bana. Yetmezse hatta ben direkt ısıtsam mı? Abi az da toplamışım ha. Benim ısıttığım nerede lan? Ben ısıttım çünkü. Allah Allah. Aldım mı yoksa onları ben? Oğlum ben bir yapmış dört ısıttım. Bunlar herhalde bir yapmış dört. Çünkü ben demir yoktu sanki. Çok ilginç. Neyse. Bunu da koyarım. Ya tamamen şu evet farmı düzgünce çalıştırabileyim diye yapıyorum bunu. Çünkü buradaki elektriğimiz yetiyor. Belki ilk başta da onu buraya da bağlayabilirim arkadaşlar. Bak iyi fikir ha. Odun farmını buraya bağlayabilirim. Çünkü buradaki elektrik bize yetiyor abi. Yani hayrısı, hayrısı da fazlası da yetiyor hatta. Da bunu çalıştırmadım. Bunu çalıştıracağız yetecek mi yetmeyecek mi belli değil ama. Bu da elektrik bize yetiyor abi. Yani onu ona bağlayabilirim. Eğer yeterse. Bilmiyorum. Belli değil. Ee, büyük bir şey yapacağım için e, rail sistemi de yani rail de yapmam lazım ama onu sonra ayarlayacağım. Şimdi ben şu bir Minecraft'ı ayarlayalım. O başlıyor dursun çünkü onun yapılışı uzun sürüyor. Yani en son öyleydi. Şimdi bana bu taş değil mi normal taş? Evet taş. Isınmış taş lazım bana. Ha burada tamam. Isınmış taşlar var. Şunları da yaparsam bir, iki. Ondan çok istiyor ama şimdi ben iki tane yapayım. Kart assembler'ımızı yaptık. Bu nerede dursun ya? Şurada dursun oğlum ya. Şimdi bu arkadaş öncelikle bir kömür istiyor. Ee, kömür biraz topladım ben. Bir yapmış yere yetmeyebilir bu arada. Ama iyi bir şekilde kalsın. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. Tamam. Bu kalsın ya. Lazım olur bana sonra. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, gördüğünüz gibi şu an hiçbir şey açık değil. Benden şey istiyor. Kart istiyor. E, kart yazınca çıkmıyor tabii değil mi? Ya da çıkıyor da. Bir sürü olduğu için ha. üç tane kartımız var. Wooden Hull, Standard Hull ve Reinforced Hull. Standard Hull bana genellikle ben Standard Hull kullanıyorum. Reinforced için elmas istiyor. Elması şu an kullanmak istemiyorum. Standard Hull yeterli olacaktır abi. Minecraft'ım yok maalesef. Ya da var mı lan? Bir dakika. Minecraft'ım varsa demirden de tasarruf edebiliriz. O yok diye hatırlıyorum ben. Bunu yaptığımıza göre arkadaşlar. Bu standart hull. Bunu koyduktan sonra gördüğünüz gibi belli bir kısımlar açılıyor. Öncelikle sırayla gideceğiz. Engine kısmı. Yani buna motor verecek arkadaş. Motor diyorum, güç verecek arkadaş. Yani bunlar motor oluyor. Şimdi buraya Engine yazarsanız, engine değil, heh. Engine yazarsanız bir sürü şey çıkar. Bunun için engine yazmayın. <laughs> Öncelikle Solar Engine yazın arkadaşlar. <laughs> Ee, şimdi bu combat, bu arada bu bak gördüğünüz gibi modular cost otuz iki diyor. Eğer ben buraya modular şey koyarsam şey harcar mı acaba? Çünkü şu an en fazla o, o iki yüz var. Şimdi bir dakika, ben bir yapacaklarımı atayım abi şuraya. Şunu al, şunu al, şöyle bir at abi şuraya. Sonra ee, katır olması lazım. otuz dört. Hardened katır. Hardened katır elmas harcıyor değil mi? Tamam, boş ver o zaman hardened katır. Biz burada katır yapalım. Bu da ne buraya? Tamam. Sonra hı, buradan ne ekleyebiliriz? Buradan bir şey ekleyemem gibi ya. Köprü falan yaptı ya. Fertilizer belki ama şu an yeterince kemik üretmiyorum. Yok, buradan bir şey ekleyemeyeceğim abi. Storage'dan Storage'dan e, storage yerinde bir sürü şey çıktı biliyorum ama. Heh. Neyse. Internal, internal storage. Bundan yapmayı düşünüyorum ama bu yirmi beş yirmi beş. Bunu ekle abi. Sonra Addons'tan ise işte Addons'tan bir sürü şey ekleyebilirim. Şimdi önce de Addons'a Advanced Smelters'ı ekleyeceğiz. Bu da başka bir şey yok galiba. Ekleyeceğim. Bir sürü şey ekleyebilirim dedim ama bir tane ekleyeceğim herhalde. Evet. Break bundle ne? Tamam. Bu. Bunlar yani. Ee, bunları ekleyeceğim genel olarak. Şimdi bu normalde iki yüz değil mi? Bir hesaplayalım bakalım. Hesap makinem var benim. Daha garanti olur. Şimdi bundan bir eklesem. Ha bir dakika. Şeyde eklemem lazım benim. Core Engine. Çünkü bunun maalesef bunu ekleyeceğiz. Basıyorum. Ee, o arkadaş solar panel ve ağaçların altında olduğu zaman solar panel çalışmayacaktır büyük ihtimal arkadaşlar. Çalışmadığı zaman Core Engine devreye girecek. O daha iyi oluyor. Daha hoşuma gidiyor. Daha garanti oluyor. Yani sürekli kömür harcamak zorunda kalmıyoruz. Yani hem şey de olmuyor. Şimdi ben otuz iki önce bir diyelim. O bunu yazsam. Sonra Şimdi otuz, otuz iki, otuz dört daha at, nereden? Ha, otuz iki, otuz dört daha altmış altı arıyor. altmış altı. Bir on beş, on beş daha altmış altı, yetmiş beş oluyor. yetmiş beş. yetmiş beş. yüz on yedi oluyor. Şimdi yüz on yedideyiz. Bu yirmi beşlerden dört tane koymaya kalksam yüz on yedideyiz. yüz oluyor. Yani iki yüz on yedi oluyor. dört tane koyamıyorum. E, sandık bölümünü azaltmam gerekecek. dört tane koyamıyorum. üç tane koyabilirim en fazla sandıktan. Evet, sandıktan üç tane koyabilirim. Bu içine atılabilen sandık olduğu için koyuyor. Ama eğer bunu yaparsak bu dört tane daha sandık, yani bence bilmiyorum ya. Kömürden tasarruf için bunu yapabiliriz. Ama bir dakika, bu nasıl yapılıyor? Ha, tamam, kolaymış lan. Tamam tamam. Tamam, sorun yok, tamam. Öncelikle bundan başlayalım. Ee, dört tane sandık koyacağım. Pardon, üç, iki tane sandık koyacağım. Aman üç tane sandık koyacağım. Bunları bir hızlıca yapayım arkadaşlar, geçelim. Isıtma altınları. Ulan ne kadar değişik bir zamanda şey yapıyorum ya. Hiç vaktim yok şu an, video çekiyorum ha. Ne kadar rahat kaç saat olmuş bakayım. Bu böyle bir video böyle bitsin arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu an zaten yirmi dakikası gitti. Kısa anlatacağım dedim. Kısa anlattım. Bayağı kısa anlattım değil mi? Evet. Şimdi bunlardan bana bir tane daha lazım. Tamam. Bu bitti. Şimdi sadece bunlar kaldı. Bunlar için ise öncelikle bir dakika. Bundan kaç tane lazım bana? İki tane. İki tane için dört, iki daha sekiz. Sekiz tane bundan lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, şey yok. Ha, sandığı açmadan lan bir ya. Bunu yaptık. Güzel. Bu yana, yanlara koyuluyormuş.
Peki ha, kömür de öne tamam. Kömür de öne koy, kömür de öne koyuyoruz değil mi? Tamam. Yanlara koyulmayacak diyor. Dur buraya. Heh. Tamam. Önde kömür, arkalarda yani yanlarda solar paneller. Tamamdır. Normalde bunun bir düşüğü üstte solar panel oluyor. Ama sorun yok. Ben her şekilde ayarladım. Şimdi e, şu an çalışabilir ama sadece uçup gider, hiçbir şey yapmaz. Buna bir şey lazım. Cutter lazım. Cutter için ise maalesef elmaslarımı almak zorundasın. beş elmas gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Demir yok. Cidden demir yok. Yapma be abi. Dur şunları ısıtmamıştım ben. Şunları bir ısıtayım abi. Sen de gel burada. sekiz yetmez. dört tane yapılır. Olmaz. iki tane daha lazım bana. Saat kaç? Tamam. Hah, yaptım yeterince bence. Ee, bu nasıl yapılıyor? Sapling ve biraz daha demir. Öncelikle ben bir... Ha bu arada böyle şey edeceğim. Bunu ekleyeceğim. Bu daha hoşuma gidiyor benim ya. Niye bilmiyorum. Çünkü o odun benim çok hoşuma gidiyor. Minecraft'ın ana odunu bence ya o. Bence yani ana odunu. <laughs> Ondan en çok kullanılan odun bence odur ha Minecraft'ta. Bunları yapamıyorum şu an. Ben yapabiliyorum. Niye bir tane? Şimdi demir, demir yok. Şöyle ara biraz daha. Bir tane daha yap. Tamam. Şimdi bunu şeye dönüştürmek için üç tane demir lazım sadece. üç tane demir de buldum zaten. Tamam. Değil. Heh. Aa, kızıl taş da yok. Kızıl taşı ara abi. Tamam. Kızıl taştan bol ne var oğlum? Her yer kızıl taş kaynıyor. Şimdi bunun etrafını ha gözükmedi lan bir yan. Şöyle ha. Cutter'ımızı da yaptık, tamam. Şimdi kaç oldu bu arada bir bakayım ben bir. seksen bir mi harcamışım şu an ben?
Alt, bir dakika, altmış değil. Ee, altmış altı mı? Yok altmış. Evet altmış altı. on beş daha. Evet seksen bir oluyor. Güzel. seksen bir harcamışım. Etimes'ten hiçbir şey almayacağım. Etimes'te yok. Yani geldik bunlara. Bunlardan üç tane yapacağız. Chest pane. Şimdi önce de şunun nasıl yapıldığını bir bakmam lazım benim. Wood ve odun. Wood'larımız vardı sanki ama bu yetecek mi bilmiyorum. Yanlış ekledim bu arada, evet. Lan aradan nasıl yaptım lan onu ben? Neyse çaktırmayın. İki tane yetecek mi bilmiyorum. Yeter diye düşünüyorum ya. Ee, bu arada bu bitti. Solar engine bitti. Sadece bu kadar. Bu corn engine de bitti. Internal storage. Şimdi internal storage için bu taş mı? Taş. Bende var, tamam. Sadece demir yok. Al abi demirleri. Bunları da al buraya koy. Demirler ısınsın. Bu arada bu bitti arkadaşlar büyük ihtimalle. Ama e, rail, railler için demir şey lazım bize. Demir lazım railler için. Bundan bir tane yap abi. Şimdi bu bir, iki, üç, dört tane bir yapayım. Kabul edecek mi bir bakayım. Bunu koymayacağım daha. Advanced Smelter yapıp böyle koyacağım. Önce de normal smelter yapmam istiyor. Advanced Smelter yaz şuraya. Tamam. Şimdi bunu normal smelter yapacağım. E, normal smelter nasıl yapılıyor? Normal smelter böyle yapılıyor. Normal smelter'ı bir yap abi öncelikle. Normal smelter kolay yapılıyormuş bu arada. Normal smelter'ı yaptık, tamam. Advanced smelter için öncelikle bana bundan dört tane lazım. dört tane. Ama tam dört tane veriyor, güzel. İki tanesini dönüştür abi şurada, tamam. Elmasım yok. Elmas da adımı bitmiştir bu iş. Ucuz bir şey zaten. Tamam. Şimdi bunu koyarım abi. Güzel çalışıyor şu an. yüz yirmi üç oldu. Bakalım. yüz, iki yüz kırk sekiz, yüz yetmiş üç, yüz doksan sekiz ve maalesef iki yüzü geçtik. Evet. Yani e, şu anlık maalesef üç tane koyabiliyorum. Onlar bu arada sandık. O sandıklar şeyin içinde oluyor. Öyle fazla şey sandıklar değil. Şu boyutlarda bir sandık abi ya. üç çarpı üçlük. Crafting table boyutunda bir sandıklar onlar.
Evet, o sandıklar öyle. Ee, bunun yapılışı bize elli saat arayacak. Evet. Yanlış duymadınız, elli saat. Ben böyle bilgisayarı açıp bırakacağım. Bunu yapacağım. Yani şimdi başlatacağım birazdan. Ama onun dışında e, burada da bir bölüm. Bu bölümde burada da ne kadar olmuş? otuz dakika olmuş, tamam. Bir sonraki bölüm arkadaşlar bunu kurup biraz çalıştırmasını bekleyeceğiz. Biraz çalıştırdıktan sonra kömür sistemini oluşturabiliriz. Ki bu zaten yaptığım bu smelter sayesinde içinde otomatik olarak yani bu odunları, kırdığı odunları kömüre dönüştürecek. Benim niyetim o. otuz altmış dört tane olduktan sonra dönüştürmesini istiyorum. Öyle yapacağım. altmış dört olmadan dönüştürmesini istemiyorum. Ama bir dakika. Öyle bir şey ayarlayabiliyor muyduk? Neyse boş ver şimdi onları. Belki bu Advanced'da ayarlayabiliyoruzdur. Bilmiyorum şu an. Ee, evet. Bunları yapmamız, bunu yapmamın amacı buydu zaten. Bu arkadaş sayesinde ben bunu yapıyordum. Otomatik olarak hiçbir şey harcamadan odunlar kömüre dönüşecek. Sadece kömür harcayacak. Bu kömür sisteminde de genel olarak Solar Engine'in kullanmasını isteyeceğim. Eğer Solar Engine kullanılmazsa kömürü kullanacak. Öyle kabul edeceğim. Yine de ben işte bu, bu Compact Solar Engine'i ilk defa yaptığım için ben normalde yine de Coal Engine koydum içine. Ee, bu arkadaşlar zaten odunları kesecek ve dikmek için sağlanacak. Bu şeyler, eşyalar, eşyalar buraya koyacak. Ayrıca kendine ait bir eşya slotu da var galiba bunun. Yanlış hatırlamıyorsam evet var. Neyse. Bu da arkadaşlar dediğim az önce anlattığım gibi ısıtacak. elli saatte, daha doğrusu elli dakikada yapıyor. elli saatte. elli dakikada yapıyor bunu. Ee, kömür yettiği zaman kömür koyacağım işte ben buna. Neyse. Şunu ben şey yapayım abi. Peace dur. Peace dura al ki canavarla falan rahatsız edilmek istemiyorum. Şimdi ben bunu başlatayım arkadaşlar. Ve bu arada dediğim gibi bu böyle başlayacağız. Şimdi bu burada gördüğünüz gibi şurada gözüküyor. Burada gözüküyor. Ee, kömür harcayacak. Bu kömür harcadıktan sonra bu gittikçe azalacak. Buradan kömür harcayacak. İnşallah bir yapmış olacak yeter. Videoyu like atmayı, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm bunu kuracağız. Tabi bunun için de önce rail yapmam lazım. Rail'i nasıl yapıldığını bilmiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.